Alt F4 yapınca oyun sana Robux veriyor. E sen yap kardeşim, benim var. Yapabilirsin aslanım. Koş. Ayağına giren kumları umursama. Sen bu sıcak kumlarda da koşarsın. Buz gibi yerlerde de koşarsın. Çünkü senin sevgin de var. Eyvallah hocam. Süper moral veriyorsun gerçekten.
Mavi karbotlarım çok tatlı değil mi? Şunlara bakın. İpçikleri, bağcıkları var. Kaç para vereceğim bana mavi? 374. İyi.
Hepsini kullanalım. Başlayalım. Hop tek hop tek oynayalım. O yana da bu yana da zıpla. Oğlum niye böyle yürüyor? <laughs> 30 dakikada nereye kadar ilerleyebileceğiz? Koş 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 koş.
Amogus.
Çimen çıkıyor arkadaş. Çimenden pet mi olur ya? He, deniz çimeni. Yani yosun.
Şimdi bir daha bassak ne olur? Dinozor ol. Ama muz yiyen. Bu ne ya? Dinozor olduk ama muzlu kafalı, deve kafalı, pörtlek gözlü, pijamalı. Aşağı kaymamızı istiyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane kaykayımız var. Kaykay değil doğrusu. Kaydırağımız. Wii. Nereye gidiyorum? Bunlardan biri olur. Şöyle bir aşağı düşelim bakalım. Allah, gidiyoruz. Gidemiyoruz. <laughs> Üçüncü blokta durduk ya. O zaman bakalım ne kadar gücü olacak. Bas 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 bas. 250 bin neredeyse oldu. Şöyle birazcık da uçma bastık mı tamamdır. Şöyle bir tekrardan noobların üzerinde deneyelim. Ve gördüğünüz gibi uzay uçuyor. Herkese selam, ben Numan. Bu da bacak.